Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve zili aktif hale getirirseniz attığım videolarda anda haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli ben bu üç rengi kullandım. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerini de şeker pembesi ile turkuaz mavisi diyelim arkadaşlar. Böyle bir mavi seçtim. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine her zaman ben belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı, yazmanız desen ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Ve düz yazmaya da yapmak istiyorsanız yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız çimeni de yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desen ise desenlerden veya zemininden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve motiflerinde de iki renk kullandım. Siz tek renk veya renklerini çoğaltarak da yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Ve kullandığım tığım da 21 numara arkadaşlar. Benim elim 21 numaraya yatkın ve ben bu numarayı kullanıyorum. Sizin eliniz 20 veya 22 yatkınsa onunla da yapabilirsiniz. Değişen pek bir şey olmayacaktır. Ve bugünkü modelimizin tığlamasını da 3 zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi bağladıktan sonra şimdi ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırla devam edeceğim. Ben daha önce ilerledim ve 3 tanesini yaptım arkadaşlar. 4. ile devam ediyorum ve 1, 2, 3 zincir 2 kez doladıktan sonra sıradakine giriş yapıyorum. Ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ardından 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir, hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra tekrar aynı bölüme ipsiz giriş yapıyorum. Bir tane daha sık iğne yaptım ve şimdi 1, 2 zincir sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ve bununla beraber dördüncü pırpırı yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi 5 tane zincir 2 kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım. Yine aynı bölüme giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Toplamda 6 tane üçlü trabzan yapacağım arkadaşlar. Şöyle iki kutucuğa arda arda toplamda 6 tane üçlü trabzan yapacağım. İlkine yapmış oldum. Şimdi ikincisine giriş yapacağım. Yine işlem aynı. İki kez doladıktan sonra giriş yapıyorum ve ikişer çekerek üçlü trabzan yapıyorum ve bununla 6.'yı yapmış oldum. 6 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra şimdi 7 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 7 tane zincir motife yuva olacak.
Daha doğrusu yaprağına yuva olacak arkadaşlar. Şöyle tekrardan bakmak istiyorum. Ben modeli daha önce hazırladığımdan dolayı emin olmak için tekrardan baktım. Şimdi 7 tane zincir çektikten sonra modeli ters çevirdim. İlk yaptığım üçlü trabzan tepesinden giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Bir zincir çektikten sonra modeli ön yüze çevirdim. Modelde bir yaprak var. Bir kez doladıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum ve 2 2 çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce 1 ve sonra 2 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. 2 kez doladım ve giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. 2 kez doladım, giriş yaptım. Önce 1 ve 2 2 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım. Yeniden 2 kez doladım. Yine giriş yaptım. Ve yine önce bir ardından ikişer çekerek dörtlü trabzan yaptım. Tekrardan 2 kez doluyorum ve giriş yaptım. Yine aynı şekilde önce bir ardından ikişer çekerek dörtlü trabzan yaptım. Dörtlü trabzanı yaptıktan sonra şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir, son yaptığım trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra bu bölüme 6 tane daha sık iğne dolgusu yapacağım arkadaşlar. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum ve 1, 2, 3, 4, 5 ve bu 6 oldu. 6 tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra yeniden yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğneyi de bağladım. Ve şimdi 1, 2, 3 ve 4 tane zincir 2 kez doladım. Yeniden yuvaya giriş yapıyorum ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Şimdi 7 tane zincir çekiyorum. 7 tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Oluşturduğum üçlü trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Tekrardan 4 tane zincir çekiyorum. Yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Buraya bir tane daha sık iğne dolgusu yaptıktan sonra 5 tane zincir çekip devam ediyorum. Şimdi 5 tane zinciri tığlamada sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Şimdi ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırla devam edeceğim arkadaşlar. Öncelikle 3 zincir, ardından 2 kez doladım ve sıradakine giriş yapıp ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ardından 5 tane zincir arkadaşlar ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane daha sık iğne dolgusu ve 2 zincir sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Modelimizin çimeni bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Tekrardan 3 zincir 2 kez doladım. Yine sıradakine giriş yapıp ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Şunu da yaptıktan sonra motif aşamasına geçeceğim.
Bu kadar yeterli. Hemen şöyle göstereyim. Çimenini yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi hemen sizlere motif aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra motif aşamasıyla devam edeceğim. Modeli aldım ve öncelikle yuvaya ipimi sık iğne ile bağlayacağım arkadaşlar. İpimi sık iğne ile bağladıktan sonra şimdi zincir çekmeden bir kez doladım ve yuvaya giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. Bir kez doladım, yuvaya giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. 10 tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Bir kez doluyorum ve yuvaya giriş yaparak ikişer çekerek ikili trabzan yapıyorum. Ve bu 5 oldu. 6 7 8 9 ve bu 10 oldu. 10 tane ikili trabzan yaptıktan sonra yeniden yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile arkadaşlar. Sık iğne ile bağladıktan sonra şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir modeli hemen ters çevirdim. Ve bir kez doladıktan sonra, pardon, bakmam lazım yeniden. Evet arkadaşlar, bir kez dolamadan hemen sıradaki iki tane trabzanı boş bırakıp aradan giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. Tekrardan 5 tane zincir ve yine sıradaki iki taneyi boş bırakıp aradan giriş yapıyorum trabzan tepesinden ve sık iğne ile bağladım. Tekrardan 5 zincir ve yine sıradaki iki taneyi boş bırakıyorum, aradan giriş yapıyorum hemen trabzan tepesinden ve sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Yine 5 tane zincir ve işlem aynı, yine iki taneyi boş bırakıyorum ve sık iğne ile bağladım. Tekrardan 5 tane zincir çektikten sonra şöyle sık iğnenin arasından giriş yapacağım arkadaşlar. 2 tane trabzanımız var ve sık iğnenin arasından giriş yapıp sık iğne ile bağlayacağım 5 tane zinciri. Sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çekiyorum ve yaprağın tepesinde bulunan 5 zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Yine buraya sık iğne ile giriş yaptıktan sonra bir zincir Modeli ön yüze çeviriyorum ve hemen sıradaki 5 zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum sık iğne ile. Şimdi 1, 2 ve 3 zincir 2 kez doladım. Yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Bu arada 1, 2, 3, 4 ve 5 tane 5 zincirden oluşan yuvayı yapmış oldum arkadaşlar. Hemen sıradaki yuvaya giriş yaptım ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım. Yine giriş yaptım ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. 4 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. Yine aynı yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Tümüne aynı işlemi yapacağım. Tüm yuvalara. Ve sıradaki yuvaya yine sık iğne işlemiyle giriş yaptım. Ardından 3 zincir 2 kez doladım. Yine işlem aynı yuvaya giriş yapıp ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Evet arkadaşlar, buraya yine 4 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. Yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. İkincisini de yapmış oldum arkadaşlar ve üçüncü yuvaya sık iğne işlemiyle giriş yaptım. Ardından 3 zincir, işlem aynı arkadaşlar. 3 tane zincir çektikten sonra ardından 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. Ve dördüncü yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. İşlem aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. 3 tane zincir çektikten sonra yine 4 tane üçlü trabzan yaparak devam ediyorum. Ve sonuncu yuvaya giriş yaptım. Önce 3 zincir, ardından ikişer çekerek yine üçlü trabzan yaparak devam ediyorum. Yine buraya da 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bugünkü modelimiz de bu şekilde arkadaşlar. Ve 3 zincir çekiyorum. Yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Modelin motif aşaması da bu kadar. Ve fazla ip tersten yaktım. Yine her zaman belirttiğim gibi tersten iplerimizi temizliyoruz ve nemli bir bezle tersten hafif ütüyle bastırarak ütülüyoruz arkadaşlar. Nemli bezle ütülerseniz daha iyi sonuç alacaksınız.
Evet arkadaşlar, bu arada buraya eklemeyi unutmuşum. Siz buraya şöyle göstereyim arkadaşlar. 4 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra şu hemen yanındaki pırpıra giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra 3 tane zincir çekip yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapatıyoruz. Dediğim gibi daha önce ben modeli hazırlamıştım. Bu şekilde bırakabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Böyle de güzel durur. Ve böyle de güzel olur arkadaşlar. Ben ütülemesi daha rahat olsun diye ve bozulmasın diye ekleme yaptım. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de bu kadar. Daha önce bazen modelleri hazırlıyorum ve daha sonra çekimini yaptığımdan dolayı böyle bazen unutuyorum arkadaşlar. Affınıza sığınıyorum bu arada. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Şöyle de göstereyim. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum arkadaşlar. Modelimiz gerçekten yine güzel duran bir model oldu. Ve yapmak isteyen arkadaşlarımıza da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Şunu da belirteyim arkadaşlar. İki motifin arasına ben 4 tane pırpır yerleştirmişim bu modelde. Siz ara boşluğunu 5 tane yerleştirmişim. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane yerleştirmişim arkadaşlar. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız arkadaşlar. Sayıyı çoğalttıkça ara boşluğu o dereceye genişleyecektir. Ve bugün nedense dilim bayağı bir sürüştü arkadaşlar. Affınıza sığınıyorum. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlatımında düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.